Ben dünya küresi, Türkiye kariyesi, Urfa ilçesi, Siverek El Aziz Timarhanesi sakinlerinden Enveroğlu Asiye'den de doğma, ismi önemsiz, cismi degersiz, çaresiz, kimsesiz bir abdi acizim. Mehmet derler bana. Şimdi ahir deminde misafir Azrail'i bekleyen bir aciz kulum. Başhekimlerin üzerinde olan hakimlerin hakimi, dergahın uriyetinde son arzu halim, yaşıyorsa anama, yaşıyorsa babama, yaşıyorsa kardeşlerime de son son mektubumdur. O Resulü Zişan ve Sultan Ducihan, Cenab-ı Allah insanları dünyayı ise insanlar için yarattığını, ruhların vücutların ise ruhlar için yarattığını, erkeklerin kadınlar, kadınlar içinse erkekleri yarattığını, biz kullara peygamberler, habiler, nebiler aracıyla haber vermiştir. Peki acaba benim gibi aciz, zavallı ve kimsesiz divaneleri ne maksat ile halk etmiştir? Ey zerrelerden kürelere, yerlerden göklere, bütün alemlerin Rabbi, hayvanları, insanları, nuranları, her şeyin yegane sahibi, ey iman ve şuur ehli kalplerin tabibi, ey dertli bedenlerin, kederli gönüllerin, yaralı yüreklerin tabibi. Ben bir çare kulun ki garipler garibi, hüzünlerin esiri, zulümlerin müptazarı, öksüz yetim bir divaneyim. Muhabbet ve hasretimin divanesi. Herkesi ve her şeyimi kaybettim. Yurdumdan, yuvamdan, evimden, barkımdan uzak kaldım. Gurbette ve hasrette kaybettiklerimi aradım. Onları ararken sana ulaştım. Sevdana daldım. Böylece fani, hayali görüntülerden kurtarıp hakiki tecelline mazhar kıldım. Senden mülkü, hakimiyet, şan, şöhret, malu servet mi talep ettim sultanım? Senden vücuduma siyahet ve afiyet, aklıma ziya ve selamet, hayatıma da huzur ve istikamet diledimse, bunun için de bin kere tövbe ettim sultanım efendim. Bin kere tövbe ettim.
Sultanım efendim, o gün ben de kinim ve öfkem yenik düştüm. Nefsime yenik düştüm. Ama annem, babam, kardeşlerimin kapıyı üzerime kapatması, bir tas çorbayı bana çok görmemesi zoruma gitti. Sultanım, elbet vardır hikmeti ki bu kuluna böyle zillet ve zahmet çektirirsin. Ben haşa itiraz değil, naz ederim ha, naz. Ama umarım sen niyaz eder, kabul edersin. Aile etrafım aklı ve vicdanımı alıp beni hicrana saldılar. Ama yine de şükür ve ya akıllı kalıp ham ve hain hilekar olaydım. Ya varlıklı kalıp ama zalim olaydım. Ya kardeşim Ahmet gibi namaz kılıp kör ve merhametsiz ucube olay kalaydım. Tövbe Allah'ım, haşa. İzzet neymiş, fazilet neymiş, tatmadım. Ama şikayet de sana ettim ya Rabbi. Fani ve fena nimetleri asıl sahibi olan padişahlar padişahını buldum ya. Yoktan var ettin, iman ve hidayet buyurup varlığından haberdar ettin. Ama aklımı alıp kulunu bir arkar ettin. Sana sonsuz şükürler olsun. Şimdi son dileğim, beni yanına al ve bir daha huzurundan, sonsuz nurundan ayırma. Ne olursun umarım bu yazdığım son muradımı kabul eyle ya Rab.